Of, bu ev bana çok küçük gelmeye başladı. Evimin içinde hayalet de barındırıyorum. Of, şurası açık kalmış gene. Of, ben bu evi istemiyorum artık. Ben bu evden vazgeçeceğim artık. Hemen ben bu evi satılığa çıkartayım da. Hemen şuradan Mehmet'i arayacağım. Bu evimi satılığa çıkartsın. Alo Mehmet.
Efendim ablacığım.
Bu evi satılığa çıkartabilir misin? Evimin önüne tabela koy. Satılık ev 100 elmas yaz.
Tamam ablacığım, hemen yazıyorum.
<sighs> Bakalım yazmış mı? Neyse ben de biraz takılayım. Of, çok sıkıcı ya. Küçücük bir ev. Ne yapacağım ben burada? Of. Televizyonumu da izleyemiyorum ki. Ta tepeye yerleştirmişler. Evimi beyaz, 3 katlı bir ev yapsınlar demiştim ama işte kendileri nasıl bir adamlarsa tek katlı küçücük bir ev yapmışlar. Şu çukuru da başıboş yere koymuşlar. Ah, Mehmet arıyor. Efendim Mehmet.
Ablacığım, tabelayı yerleştirdim.
Bakayım. Ha evet, teşekkür ederim. Yerleştirmişsin.
Ne yapacaksın sen? Evi satılığa mı çıkartacaksın?
Evet.
Ha, benim bir arkadaşım vardı, belki o alır. Ona sorarız.
Hı, teşekkür ederim. Tamam hadi görüşürüz. Kapatmam lazım. Daha bir sürü yeni ev arayacağım.
Görüşürüz ablacığım, görüşürüz.
Evet, şimdilik bu eşyalarımı sandığa koyayım. Bu evi satacağım kişi de kalsın. Telefonumu koyayım. Tabelamı koyayım. Etimi koymayacağım. Etim bana öbür evimde lazım olacak. Hemen elime elmasımı alayım ve gideyim. Bakalım güzel yazmışım. Satılık ev 100 elmas. Aferin bana. Hemen gidelim. Şuralarda pazar olacaktı. İşte burada bir tane pazar var. Şuradan bir şeyler mi alsak? Ay yok. Benim gördüğüm satılık ev. <gasps> İşte orada. Bakalım hala satılık mı? Hemen gidelim. <gasps> Bunun içinde bir köpek bir de kulübe vardı. İşte kulübe hala duruyor. Hemen şuraya çıkalım. <gasps> Satılık ev ne kadar? Galiba ne kadar verirsen demek istemiş. Ben hemen şuraya çukur alayım. Şu çukurun içine elmasımı ya da altınımı atayım. İşte artık bu ev benim. Ha, yaşasın. Ay pardon, merdiveni kırmışız.
Bu ev benim, bu ev benim. Ay, girmek için sabırsızlanıyorum. Galiba içerisi... Ah! Çok güzel minnak bir köpek de var. Bu köpeğin adını Pati koyacağım. Hatta kulübesine de Büşra'nın köpeği Pati yazdıracağım. Hemen Mehmet'e söyleyeyim. Yeni evime gelip Büşra'nın köpeği Pati yazsın. Evet. Telefonumu alayım. Alo Mehmet.
Efendim ablacığım.
Benim yeni evimin adresini ben sana attım.
Evet ablacığım.
İşte geleceksin evime ve alt katta bir tane kulübe var.
Evet abla.
Oraya Büşra'nın köpeği Pati yazacaksın.
Oo, köpeğin adını Pati mi koydun?
Evet, Pati koydum. Hadi hadi.
Tamam abla, hadi kapat.
Kapattım. Evet Paticik. İstersen ayağa kalk diyeceğim ama televizyon izliyorsun. Wow, dışarısı çok güzelmiş. <gasps> Ay çok yakın. Ay eskim gözüküyormuş, bu taraftan izleyeyim bari. Wow. <gasps> Oraya bir tane deniz yaptırırım. <gasps> Ne güzel. Ay ne güzel ne güzel. Ay yazmış mıdır acaba? Hemen gidip bakayım. İnşallah yazmıştır ya. Yazmamışsa hemen arayayım. Neyse aramama ne gerek var. Nerede tabelayı koymuş? <gasps> Büşra'nın köpeği Pati. Ay ne güzel olmuş. Buradaki ışıkları temizlemem lazım. Başıboş yere koymuşlar. Havuz da çok kirlenmiş. Havuzu da temizletirim. <gasps> Yaşasın. Evim süper. İlk önce evimin içine bir değişiklik yapmam lazım. Sandıklarda bir sürü şey olmalı. Bakalım köpeğe göre. Evet. Burada köpeğe göre bir pirzola, bir kuzu pirzola, bir de çok güzel kemikler var. Bunları içine koyup kemiği alacağım. Evet, kemiğimi de aldım. Şimdi Pati. Ayağa mı kalktın? Hii, neden her şey kırıldı? Acaba bu ev lanetli mi? Ay ne saçmalıyorum ya ben. Lanetliymişmiş. Ay bunu geri koyalım. Allah, ben çok korktum. Ay, şu kapıyı geri alayım da. İnşallah lanetli değildir. Ay köpek yapmış ya. Elimde kemik var ya. Otur sen de köpüşçük. Wow, televizyon çok güzel. Açıp da seyredeyim. Ne güzel. Ay sandıkta ne var? Wow, bir sürü çiçek var. Şunları da içine koyalım da.
Ay eski evimdeki eşyaları buraya gidip alsam mı? Ay yok ya, eski evimde eşyaları ne yapacağım ben? Buradakiler daha güzel. Wow, çok güzel. Ay dışarısını da gezmek istiyorum. Alt katını da gezmek istiyorum. Arkadaşlar sizi de gezdirmek istiyorum. Hemen gidip gezdirelim. Ha, ilk önce yukarıdan başlayacağım. Şurası oturma grubu. Ortada bir tane masa var. Kenarlarda da sarı sarı çiçekler var. En sevdiğim çiçeklerden. Şurada da bir boy camı var. Dışarıyı görebiliyoruz. Şurada koskocaman bir cam var. O tarafa bir deniz yaptıracağım. Deniz manzaralı olacak. Şurada televizyonum var arkadaşlar. Tam buraya gelince yatak odası. Şurada bir adını bilmediğim lamba. Şurada da eski evin sahibi. Yani bu evin eski sahibi. Şimdi altını gezdireceğim. Çok güzel olacak, çok güzel. Köpüşümün kulübesi de var. Şöyle gelelim ama burayı daha temizlemedim. Şurada köpüşün kulübesi var. Bakalım burada ne var? Bomboş. Olsun, zıplaması için koymuşlardı. Şurada Büşra'nın köpeği Pati yazdım. Yazdırttım Mehmet'e. Şurası havuzum. Kirli ama girmek istiyorum. Bu çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Ay ne güzel ama bir sürü canavarlar var ama beni öldüremezler. Neyse hemen videoyu yukarıda bitirmek istiyorum. Hemen Mehmet'i arayayım da videoyu bitirsin. Telefonum. Evet. Alo Mehmet.
Alo efendim ablacığım.
Videoyu bitirtsene.
Tamam ablacığım hemen.